Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda multimetrenin çok kullanışlı bir özelliği olan, çoğumuzun bilmediği N C V kademesini anlatacağım. N C V yani temassız gerilim algılama. N C V nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır? Tüm bu soruların cevaplarını bu videoda bulacaksınız. Atölyemizde üç tane temassız gerilim ölçme özelliği olan cihazlarımız var. Bunlardan birincisini elektronik arızalarda, diğerini elektrik arızalarında ve voltaj kalemimiz. Bunların hepsiyle ölçüm yapacağız. Öncelikle N C V nedir ve nasıl çalışır? Bunun tanımını yapalım. N C V, Non-Contact Voltage yani temassız gerilim anlamına gelir. Bu özellik elektrik devrelerinde gerilim olup olmadığını kablolara veya prizlere dokunmadan kontrol etmemizi sağlar. Özellikle elektrik güvenliği açısından büyük önem taşır. Peki nasıl oluyor da temas etmeden elektriğin var olup olmadığını ölçebiliyor bu cihazlar? Hemen anlatayım arkadaşlar. N C V modunda elektrik alanlarını algılayan sensörler kullanılır. Elektrik yüklü bir iletkenin etrafında oluşan elektrik alanı multimetre tarafından algılanır ve bir uyarı sinyali üretilir. Şöyle göstereyim. N C V. Şurada bir sensörü var. Enerjisi geçen her iletkenin etrafında manyetik alan oluşur. Bu kablo üzerinde ölçüm yapacağız. Bu bizim lambamıza geliyor. Öncelikle ilk multimetremizle ölçüm yapalım. Şu an N C V kademesini açtım. Çift kademe var. Yüksek voltaj ve düşük voltaj. Şu an düşük voltajda algıladı. Anahtarımı kapattım. Diğerini açayım. Yüksek voltajda. Şu an diğeri de ötüyor. Şimdi bunu açayım. Görüyorsunuz. Bu uzak, bu mesafede ölçüyor.
N C V kademesinde sadece alternatif akım sinyallerini ölçebiliriz. Doğru akım sinyallerini ölçemeyiz. N C V kademesinde mesela uzun bir ara kabloda kopukluk olup olmadığını anlayabiliriz. Veya bir prizde veya bir tadilat yapacaksak evde duvarda kablo geçiyor mu geçmiyor mu bunu anlayabiliriz. Hemen duvar üzerinde de bir ölçüm yapalım. Şu an multimetrem açık. Prizin yanına yaklaştırıyorum. Şöyle duvardaki kabloların oluştuğu manyetik alanı. Şu mesafeden algılıyor. Voltaj kalemimizle ölçelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda N C V kademesinin ne işe yaradığını ve nasıl çalıştığını öğrendik. Sizin de eklemek istedikleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Veya sorularınızı mail adresimizden gönderebilirsiniz. Daha çok bilgi için bizi takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.